Kırk çerisiyle koca Çin sarayını basan büyük Türk hükümdar Kürşat. Kürşat altı yüz yirmi bir senesinde Çinli eşi birinci Çin Katun tarafından zehirlenerek öldürülen Doğu Göktürk Devleti Kağanı Çuluk Kağan'ın küçük oğludur. Çuluk Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi Bağaturşat, Kara Kağan adını alarak hükümdar oldu ve ağabeyinin Çinli eşiyle evlenerek Ötüken'deki Türkler arasında huzursuzluğa yol açtı. Bir tarafta Çinliler, diğer yanda da Sırtarduş, Bayurku, Dokuz Oğuz, Uygur gibi Türk boylarının Göktürklere baş kaldırıp savaşmaları ve ayrıca birinci Çin Katun'un Ötüken'de esir durumda yaşayan Çinli azınlığa destek çıkarak bunların zenginleşmesini sağlaması sayesinde giderek zayıflayan ve kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya kalan Türkler altı yüz yirmi dokuz senesinde Çinlilerle yaptıkları savaşta tuzağa düşerek yenilince Doğu Göktürk Devleti yıkıldı. Başta Kara Kağan ve Kürşat olmak üzere binlerce Göktürk Çinlilere esir düşerek Çin'in başkenti Siganfu'ya götürdüler ve orada kendilerine tahsis edilen bölgede yaşamaya mecbur edildiler. Türkleri asimile edebilmek amacıyla Göktürk soylularının hassa ordusunda subay olarak görevlendirilen Çinlilerin bu taktiği bir işe yaramamış, Türkler bağımsızlıklarına kavuşup yeniden devlet kurmak amacıyla fırsat kollamaya başlamışlardır. Kürşat da Çin hükümdarının ordusunda subay durumundadır. Fakat kılıcını milletinin özgürlüğü için çekeceği günü beklemektedir. Esaretin beşinci yılında Kara Kağan kahrından ölür. Esaretin onuncu yılında yani altı yüz otuz dokuz senesinde Bozkurt soyunun en büyük konumundaki Kürşat durumun iyice kötüye gittiğini görerek kırk çerisiyle birlikte ihtilal yapmaya karar verir. Geceleri kılık değiştirerek Siganfu sokaklarında tek başına dolaşma adeti olan Çin hükümdarı Tai Tsung'u yakalayarak rehin almaya ve bu sayede Çin sarayına girerek orada bulunan Kürşat'ın ağabeyinin oğlu Urkutigin'i kurtarıp toplayabildikleri kadar Türk ile birlikte Ötüken'e giderek tekrar devlet kurmaya, Urkutigin'i de Kağan ilan etmeye karar verirler. Bu uğraşta başarılı olurlarsa Budun kurtulacak, başaramazlarsa da dökülecek kanları geride kalanlara ödevlerini hatırlatacaktır. Fakat ihtilal için harekete geçtikleri gece sağanak halinde yağan yağmur yüzünden Çin hükümdarı sarayından dışarı çıkmaz. İhtilali ertelemenin sakıncalı olacağını düşünen Kürşat, kırk çerisiyle birlikte Çin sarayına yürür. Amacı sarayı basarak hükümdarı esir almaktır. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında yüce dileğe doğru yürüyen kırk bir Türk yiğidi sarayın kapısına vardıkları anda cenk başlar. Yüzlerce Çinli askeri öldürürler ama binlercesi üzerlerine saldırmaya devam eder.
Göktürklerin bir kısmı sarayın içinde savaşırken şehit olur. Sağ kalanlar ise Kürşat'ın önderliğinde saraydan çıkarak Vey Irmağı'na doğru ilerlerler. Niyetleri ırmağa geçerek Ötüken'e doğru at koşturmaktır. Ama sağanak halinde yağan yağmur yüzünden yükselen sular köprüyü sürükleyip götürdüğü için karşıya geçemezler ve peşlerinden gelen Çin ordusu ile son kez cenge tutuşurlar. Binlerce Çinli askere karşı savaşan bir avuç Türk yiğidi peş peşe uçmağa varırlar. Sadece Kürşat sağ kalmıştır. Tek başına Çin hükümdarlığına karşı savaşmaktadır. En sonunda o da şehit olur. Fakat elinde kılıcıyla atının üzerinde durmaktadır. Öldüğü halde yere düşememiştir. Kürşat ölmüş fakat yenilmemiştir. Kürşat ve Kırk Çerisi'nin yaptıkları ihtilalden sonra korkuya kapılan Çinliler Siganfu'daki bütün esir Göktürkleri mecburen serbest bırakırlar. Göktürkler kırk üç yıl boyunca dağınık bir şekilde yaşarlar. Bazı Göktürk soyluları yeniden devlet kurma girişiminde bulunsalar dahi başarılı olamazlar. Fakat altı yüz seksen iki senesinde Bozkurt başlı sancak tekrar kaldırılır ve Kutlukşat yani İlteriş Kağan ile Bilge Tonyukuk ikinci. Göktürk Devleti'ni kurarlar.